yirmi bir gün tüm Türkiye'de, Türkiye'nin on dört ilinde, yedi bölgeden on dört ilde yarışma yapacağız. Ee, her bölgemizde, her yaptığımız yarışmada bir birinci seçip Türkiye finaline göndereceğiz. Turizm Haftası etkinlikleri kapsamında e, Nisan ayının e, ortasından sonra on beş yirmi iki Nisan'da da Türkiye finalini yapmayı düşünüyoruz. Türkiye finalinde gelecek on dört okulumuzla on dört ilimizden gelecek birinci ile beraber bir Türkiye birincisi, ikincisi ve üçüncüsü seçeceğiz. Yani yöresel yemeklerin modern sunumlarla yapılmasını istiyoruz. Bundaki amacımız da şu, yöresel yemekler dünyada bazen bir adım geride kalabiliyor bilinmediği için. Ama inovatif modern sunumlarla beraber aa bu da çok güzelmiş, bu da iyiymiş diye ilerleyebiliyoruz. O yüzden inovatif sunumlara önem veriyoruz. Bundan sonraki yıllarda da muhtemelen yine yöresel yemekler ve inovatif sunumlarla devam edeceğiz. Biz asla yemekleri şu daha iyiydi, bu daha iyiydi diye birbirinden ayıramayız. Ülkemizin her yerinde, Türk mutfağının her yemeği birbirine özel ve güzeldir. Biz sadece burada öğrencilerimizin anlık performanslarından en iyi olanı seçmeye, en iyi olanı değerlendirmek için bulunuyoruz. Ee, ülkemizde bugün bu yani bu yarışmada dört yüz iki okulumuz var. Ülke genelinde dört yüz iki okulumuz var. Ee, şu anda burada e, Kayseri'de birinci ayağında yarışan on altı okulumuz var. E, çarşamba günü Konya'da olacağız. otuz iki okulumuzda da orada devam edeceğiz.